Vardır. Hizbullah ve domuz bağı meselesini şaka diye düşünülen şeyler sonra ortaya çıktı. Bu tür söylenceler bir anda kabusa dönebilir. Ben açıkçası bu yıllar önce 2007'de cereyan eden cinayetin açıklanamamış olmasından fevkalade tedirginim. Bu arada Ali, Fırat'a bağlanabiliyor muyuz? Büşra, senin dediğin bu şey şimdi ortaya çıktı. Cevabı aldık. Gayet basit bir şekilde. O da şu: Ramazan diye biri yok. Yani
Bir de 15 yaşında bir çocuk yani 18'in altıysa bak işte ne oluyor biliyor musun? 18'in altı bu çocuk. Çocuk diye işi biraz daha hafifletmiş olacaklar. Ama 18 yaşın altında çocuk evlendirildiğinde rızası var deniliyor. Bunlar nasıl oluyor?
Zaten 18 yaşın altındaki bir çocuğa cinayet kabul ettirilirse zaten çocuk olduğu için ceza düşük oluyor. Bunun da altını çizelim. Evet. Hayır Ali. Ali diyor ki Salim Güran azmettirici. O da değiştirilebilir. Çünkü mahkeme ifadeleri esastır. Dolayısıyla savcılık ifadeleri de mahkemede reddedilebilir. Fırat, şimdi geldiğimiz noktada en kritik şey babanın salıverilmiş olması, annenin tutuklu olması. Bunu nasıl yorumlayacağız?
Ve unutmayalım, baba suçsuzsa ki bırakıldığına göre öyle bir kanaat vardı savcılıkta. Baba kendi kızının cenazesine katılamadı. Şimdi geri döndürülemez bir şey oldu yani burada. Soruşturma nasıl ilerler, nasıl geçer bilmiyorum ama yani korkunç bir durumun içerisinde olan bir baba da olmuş olabilir. Yani bu durumu da es geçmemek lazım.
Ya da tam tersi de olabilir. O kadar belirsiz.
Videoyu Ali videoyu görelim, sonra İlyas'ı da bağlayacağız.
Tabii.
Şu anda köyde cuma namazından bir video var.
Şu anda İlyas bağlandı bu arada. Direkt bağla istersen ben de bir göreyim abi.
İlyas bağlıysa Fırat'la Büşra'yı alalım, İlyas'ı izleyelim. Evet. Büşra'yı da alabilirsin. Evet. Heh.
Ses var değil mi?
Evet.
Ses iyi Enver Aysever.
Var var, her şey var.
Şimdi az önce bildiğiniz üzere camiye gitmiştik.
Evet.
Orada işte cemaatin toplanacağını ve namaz kılacağını söylemiştik. Ancak şöyle bir gelişme oldu Enver Aysever. Cami imamı gelmedi. Bugün gelmeyeceğini söyledi cemaat üyelerine. Dolayısıyla bugün cuma namazı kılınmayacak. Sadece öğle namazı kılınacak. Köydeki bir genç görüntülerde üzere yaklaşık 15'inin katıldığı, gördüğünüz gibi cami boş, hiç kimse yok. Aile kimse yok. Sadece birkaç ona yakın köylü vardı.
Cami. Onun dışında baba yoktu, hiçbir kimse yoktu. Enver Aysever.
Baba nerede biliyor muyuz? Baba nerede?
Babayı soruyorum ancak köylüler hani şehir merkezinde olduğunu söylüyor. Burada yakınlarının, kuzenlerin olduğu bir ev var. Aile fertlerinin büyük bir bölümü içeride ancak dışarı çıkmıyorlar. Onlarca gazeteci var. Biz de işte burada bir gölgelik var. En azından aileden belki birileri çıkar bir şeyler sorarız diye biz de bekliyoruz.
Peki İlyas, aileden kimlerin orada olduğunu bilebiliyor muyuz?
Kuramıyoruz. Anlamadım.
Aileden kimlerin orada olduğunu biliyor muyuz? Çünkü o da bir muamma. Yani evde, ailenin evinde kimler var?
Yani kuzenler var. İşte bu hani köyde yaşayan diğer yakın akrabalar bir evde toplanmış şu an hepsi. İki katlı bir ev var. Hatta onu göstereyim size. Şöyle tam karşımdaki ev. Görebiliyor musunuz? Bakın bir sürü araç da var.
Evet, evet, evet.
Bütün aile fertleri o evde.
Evet.
İşte ağırlıkta kuzenlerin, işte yakın akrabaların o evde olduğu söyleniyor. Bu da okul, köydeki okul. Hemen işte çocuklar gördüğünüz üzere okuldan çıkıyorlar. Teneffüs sanırım. Camideki yalnız tablo çok ilginçti.
Evet, evet.
Geçen hafta biliyorsunuz cuma namazı kılınmıştı. İmam oradaydı. Baba da gelip saf tutmuştu cuma namazında. Ama bugün 40 kişilik normalde bir cuma namazının kılınması için 40 kişinin bir araya gelmesi gerekiyor.
Evet.
Ancak o 40 kişi toplanmadı. Sadece 10, 15, 16 kişi vardı sayabildiğim kadarıyla. İşte 10'a yakını köylüydü. 4-5 de asker vardı içeride cuma namazını kılmak için. Ama cuma namazı kılınmayacak. Sadece öğle namazı kılınacak.
Peki İlyas, imamın gelmemesi çok ilginç değil mi?
Dediğim gibi.
Hoca yok.
Evet, onu da sorduk köylülere, en azından camiye gelenlere. İşte müftüyle görüşmüş, müftülükten kendisini çağırdıklarını, görüşmeye gittiğini söylediler. İlk kez böyle bir şey oluyor Enver Aysever.
Halbuki onun en önemli görevi cuma namazı sırasında orada olmak. Bu resmi görevi, memuriyeti.
Evet, normalde işi bu. Burada, bu köyde gelip cuma namazını kıldırması gerekiyordu. Demek ki olağanüstü bir şey var ki gelip cuma namazını kıldırmadı.
Peki görüntüleri bir daha verelim. İlyas, siz oradasınız herhalde. Biraz daha bekleyeceksiniz.
Yani bir eve en azından bir kapıyı çalıp birkaç kişiyle temas etmeyi düşünüyorum Enver Aysever. Onu deneyeceğim. Bir de bir mezarlığa uğrayacağım. En azından hani belki birileri gelir. Dün Serbest bırakılan işte baba ve diğer yakınlar belki gelir, hani Narin'in mezarına gider. O anlamda bir mezarlığa da bir tur atmayı düşünüyorum. Bana soracağınız...
Eve şimdi mi? Eve şimdi mi gidiyorsunuz İlyas?
Yani bir denemek istiyorum açıkçası, evet.
Hadi beraber gidelim. Beraber gidelim.
O ters tepebilir Enver Aysever. Onun için hani aile üyelerinin nasıl bir refleks göstereceğini bilmiyorum. Onun için temkinli olmak lazım. Sorun yaşayabiliriz.
Peki o zaman şöyle yapalım. Oradan anlamlı bir sonuç olursa bize bildir lütfen.
Tabii ki. Tabii ki. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, değerli dostlar, ilginç bir yere geldi. Büşra'nın bugün yapacağımız yayının tamamını yapamadık. Büşra ve Fırat nerede şu anda bilmiyorum. Eğer buradalarsa onlarla bu şeyi de değerlendirelim. Büşra, Türkiye'de pek görülmemiş bir şey oldu. Cuma namazında orada bulunması gereken hoca, Ali onu da verir misin VTR gibi?
Orada yok. Yani ben şey düşündüm, acaba hoca hakikaten cemaatine inanmadığı için onlara bu namazı kıldırmak mı istemedi diye düşünüyorum. Ne kadar mecburiyeti de olsa.
Ben de şunu düşünüyorum.
Sonuçta yaptığı şey inanç üzerine yapılan bir şey.
Ben de şunu düşünüyorum. Hocaya mikrofon uzatılacağı tahmin ediliyordu. Dolayısıyla hocanın herhangi bir beyan vermemesi için, herhangi bir açıklama yapmaması için böyle olduğunu düşünüyorum. Baksana şu görüntüye, 15 kişi var. Bu insan
Ama cevap vermeyi reddedebilirdi. İşini kutsallaştırmış olması gerekiyordu diye düşünüyorum.
işte ama onu müftülük göze almamış olabilir. Yani bu iş ağızdan çıkacak herhangi bir şey bir anda başka bir şey doğurabilir. Evet, Büşra, bunu yayını yavaş yavaş tamamlayacağız ama senin bu şeyle ilgili söyleyeceğinle tamamlayalım istersen.
Kesinlikle. Bir
Çünkü biraz bu arada İlyas'ın ailenin yanına gittiğini biliyoruz.
Birkaç şey söylemek istiyorum.
İzleyiciler onu bir bekleyelim. Kapıyı çalınca ne olacak onu da görmüş olacağız. Evet.
Bir şey söylemek istiyorum. Az önce yayındayken İlyas, ben biraz sosyal medyaya baktığımda şöyle bir haber gördüm. Tutuklanan aile üyelerini 20'ye yakın hat alıp arama çalışmalarını manipüle etmek için asılsız ihbar yaptığı ortaya çıktı diyor. Böyle bir bilgi de var.
Haber kaynak bu önemli. O zaman o da organize olmanın bir göstergesi oluyor.
Kesinlikle. Mesela diğer altı çizilecek noktalardan biri köyde Narin'in mezarının yanında 3 tane ismi olmayan mezar var. Bu mezarlar açılacak mı?
O da önemli.
Ya sonuç olarak bu ne kadar çözülmek isteniyor?
Tabii
Yani Galip Ensarioğlu'nun söylediği söz, yani neresinden tutsak elimizde kalacak bir olay bu.
İsimsiz mezarlarda kimler yatıyor?
Narin'in ablasının mezarı nerede mesela?
Dolayısıyla o da evet ayrı bir tartışma. Peki ben yavaş yavaş toparlayacağım Büşra.
Hı hı.
Şunlar bir hallolsun, haftaya konuşacağız. Bugün canlı yayında tam bir gazetecilik yaptık. Bir oraya bir buraya, bazen de böyle oluyor. Sen de bilgi toplarsan bana geç lütfen. Çünkü ben o diğer meseleyi biraz